Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fasulye yetiştirme deneyi yapacağız. Malzemelerimiz iki pamuk, bir kap su, bir tane de fasulyelerin yetiştirmelerimiz için kap. Şimdi ilk önce pamuğu alıyoruz. Suya sokuyoruz. Birazcık sıkıyoruz. Kaba düzenli bir şekilde bastırarak koyuyoruz. Ondan sonra fasulyeleri dağınık bir şekilde kaba koyuyoruz. Pamuğu alıyoruz. Üst tabakasını koyup sıkıyoruz. Üstüne koyuyoruz. Evet, şimdi karanlık bir odada bekleteceğiz.